Evet, Çanakkale'nin hayvansever dostları, bugün burada <clears throat> 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde bir park açılışında, Proteo Can Dostlar Park açılışında hep beraber birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bugün biliyorsunuz Dünya Hayvanları Koruma Günü ve bizim de bugün isminden de anlaşılacağı gibi insanlığın hayvanları korumak, kollamak gibi bir görevi olduğunu bir kez daha <clears throat> anladığımız bir gün, anlamamız gereken bir gün. Çünkü üstünde yaşadığımız doğa, evren pek çok canlının ortak yaşam alanı. Biz hep bu dünyayı kendimiz için, sanki sadece insanlar için var olduğunu düşünürüz. Halbuki bu dünya bütün canlılara ait ve bütün canlılar birbirine ihtiyacı olan canlılar. Yani insanlar, hayvanlar, bitkiler, bütün bu canlılar birbirleriyle olmazsa olmaz varlıklar. İşte bunları bugün ibretlik bir durumla karşı karşıyayız bilinçlenmemiz için. Proteo Park'ın adını Proteo Can Dostlar Parkı adını verdik. Verdik derken bunu değerli hemşehrilerimiz verdi. Çünkü sosyal medyada bu parkı yapıyoruz, ne koyalım adını diye sorduğumuzda sosyal medyadan büyük bir çoğunluk Proteo isminin verilmesini önerdi. Proteo'yu biliyorsunuz 6 Şubat depreminde bizim Malatya, Kahramanmaraş, Adıyaman, o bölgede Hatay, o bölgedeki büyük deprem felaketi de olduktan sonra Meksika Savunma Bakanlığı'nın ekibiyle oraya insanların kurtarılması için gelen bir köpek Proteo. Ve o çalışma sırasında da orada hayatını kaybediyor. Ve önce oraya gömüyorlar ama daha sonra Meksika hükümeti o istiyor ve ona Meksika'da devlet töreni yapıyorlar. Buradaki insanları için hizmet ettiği için, buradaki depremde enkaz altındaki insanlara yardım ettiği için ve bu sırada da canını kaybettiği için ona devlet töreni yapıyorlar. Proteo'nun anlamı ben korurum.
Yani koruma amaçlı bir hayvan olduğu için onun adına Proteo demişler. Ve biz de tabii bu ibretlik, örnek eşsiz bu hayvan için biz de onun adını bu parka vermeyi, daha doğrusu hemşerilerimizin de talebi üzerine bu parkın yapımında onun adını vermeyi uygun bulduk. Ve tabii bunlar sesleri var ama dilleri yok. Belki kendi aralarında bir dilleri var. Ama biz hep onları farklı gözle bakarız. Aslında korumamız gereken ve bu noktada da onlarla beraber yaşamayı artık öğrenmemiz gereken bir süreçteyiz. Tabii bu biz de bize yasaların bize vermiş olduğu sorumluluklar var. Ve bu noktada da bizim veteriner hekimlikteki arkadaşlarımız, veterinerlerimiz, teknikerlerimiz ve orada çalışanlarımız yine sokak hayvanlarının yasalara uygun olarak aşılanması, kısırlaştırılmasını yaptıktan sonra o mekanlara bırakıyoruz. Tabii bu bağlamda şikayet de alıyoruz, almıyor değiliz. Yani niye? Çünkü bazen saldırganlaşabiliyor hayvan, efendim, işte kirletebiliyor, yani çeşitli sıkıntılar olabiliyor ama yasalar da bunu bu şekilde yapılması gerektiğini söylüyor. Yapmazsanız sorumlu olursunuz. Yani ve vatandaş da takip ediyor. Yani köpeği oradan aldığınız zaman eğer yerine bırakmazsan gereğini yaptıktan sonra kısırlaştırma ve aşılamayı vatandaş bu sefer bunu talep ediyor. Onun için biz de o konuda tabii duyarlılık göstermek zorundayız. Tabii burada o hayvanların çokluğunu savunuyor değilim. Ama sistematik bir bozukluk var. Yani o hayvan nasıl olmuş da sokağa düşmüş? Sormamız gereken soru o. Yani neden o sokakta o hayvan? Bunun evveliyatı ne? Şimdi bakın burada görüyorsunuz. Hayvanseverler var. Yanında köpekleriyle gelmişler. Bazıları kedileriyle geziyorlar. Olabilir, onları besliyorlar. Ama daha sonra o köpekler ve kediler sokağa düşüyorlar. Neden? Ve bunun sorumluluğu, yani insanlar çocuklarını sokağa bırakabiliyor mu? Bırakamıyor. Bırakırsan sorumluluk şey yapıyorsun. Ve bu noktada bir kere yasaların çok iyi bir biçimde uygulamaya dönmesi ve yeni yeni yasalar çıkarılması lazım. Yani hayvanların menşeine inmemiz lazım. Nereden? Ta köyden başlayıp bu hayvanların edinildiği yere kadar her alanda bu hayvanların seceresinin, nüfusunun olması lazım.
Ancak o zaman ve bunun sahiplenen insanın bunu ulu orta gene doğaya bırakmış olması, herhangi bir yere bırakmış olmasının belli bir cezai sorumluluğu olması lazım.